Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. 27 Ağustos Salı gününden sizlere sesleniyorum. Evet, saat 17.40 civarı Borsa İstanbul şu an için artıda BIST 100 endeksi. Dolar yatay seyirde, Euro'da da 0.25'lik bir hareket var. Altının onsunda hafif de olsa bir düşüş var. Brent petrol güzel düşüyor arkadaşlar, 1.29 oranında. Peki en sektörlere baktığımızda en çok artan sektörlerden başlayalım. Otomotiv, servis taşımacılığı, haberleşme, ilaç, sağlık, destek ve hizmet. Düşen sektörler finansal kiralama, spor, varlık yönetimi, menkul kıymetler, yatırım ortaklığı ve factoring'i görüyoruz. Halka arzlarda durum ne arkadaşlar? Gündoğdu tavana devam ediyor. Galvanis eksi de, Bahadır Kimya eksi de, DCTTR artı 0.88'de, Efor Çay ise artı 3.58'de. Evet, emtialara bakalım. Ufak ufak videomuza geçelim. Brent eksi de söyledik. Platin eksi de, gümüş 0.19 artıda, bakırda da 0.94'lük bir artış var. Palladiumsa emtialarda herhalde bugün en iyi performansı gösteren 1.82 ile artış pozisyonda. BIST 100'de düşenlere bakalım önce, sonra çıkanlara bakarız. Anadolu Efes, Kozal, Kayse ve İşmen düşen kısımda, artanlarda ise Pegasus, Tümosan, Oyakçı ve Astor ve Turkcell'i görmekteyiz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun konusu ne? Daha önce konuştuğumuz, aslında 3-5 kere konuştuğumuz bir şirketimiz var. Yapmış olduğu fabrika yatırımlarıyla, Amerika'da da yapacağı, biteceği daha doğrusu fabrikasıyla, Ankara'da açmış olduğu fabrika, Çin'le ilişkileri, sektörel bazlı kuvvetli olması, yani girmiş olduğu sektör artık dünyadaki bütün ülkelerin belli bir gayri safi milli hasılasından pay ayırdığı bir sektör olması. Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda bu şirketi beğendiğimi sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Yaptığı işler bazında. Ama şirket nasıl hareket eder, gelecek yıllar neler yapabilir, bu tamamen yönetim kurulu ve tabii ki patronun inisiyatifiyle alakalı bir durum. Peki şirketimiz hangisi? Şirketimiz Kontrolmatik arkadaşlar. Kontrolmatik baktığımızda enerji, proses endüstri, ulaşım ve madencilik alanlarında Türkiye'nin önde gelen mühendislik sistem ve teknoloji şirketlerinden birisidir demiş ve ne diyor arkadaşlar? Bakın, dünyanın en büyük 22. sistem entegratörüyüz diyor ve 9'dan fazla ülkede ofisleriyle küresel etki gücümüz var diyor. 350'den fazla başarıyla tamamlanmış proje var ve %60'ından fazlası mühendis, 1300'ü aşkın güçlü çalışan kadrosu mevcutmuş Kontrolmatik'in.
Evet, Kontrolmatik'e genel olarak baktığımızda yapmış olduğu işleri burada görüyoruz. İşte ürünler gamında da bakın burada mobil trafo merkezi, e-house, mobil hibrit enerji ünitesi, enerji depolama ve elektrikli araç şarjı. Ya şimdi bunların bir kısmını yapan çok, elektrikli araç şarjını yapan var mesela ama işte mobil hibrit enerji ünitesi, e-house gibi herkesin yapmadığı işleri de yapıyor şirket. Ve şöyle bir avantajı var şirketin. Şirket lityum pilleri üzerine açtığı fabrikayla şu an için benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de tek üretim yapacak şirket. En azından yerli ve almış oldukları maden şirketleriyle de üretim ham maddelerini kendileri karşılayacak arkadaşlar. Bunlar da birer avantaj. Bunları da unutmamak lazım. Evet, peki gelelim bilançoya. Bilanço ne durumda? Evet, bilançosu güzel bir bilanço açıkladı. Bakın ilk çeyrekte 400 milyon kar etmişti. 345 milyon üzerine koydu. 745 milyonluk bir şu an için iki çeyrek toplamında kar var. Kar oranı düşmüş. Yani 400'den 345'e düşmüş ama hala şirketin kar etmesi bu noktada önemli. Satışlarda geçen seneden bu yana %82'lik artış var. Brüt karda %1169'luk bir artış var. %90 esas faaliyet karı artmış. Bakın bu çok önemli. Öz kaynaklar artmaya devam ediyor. Duran varlıklar ve dönen varlıklarda da artışlar mevcut. Şimdi şirketin net borcu çok arkadaşlar. Bunu bilmek lazım çünkü şirket yatırım yapıyor. Bu noktada ara ara patron satışı gelebilir mi? Gelebilir. Yani bunu bilmek lazım. Hani şey bir şirket değil. Ya bu işte 45 liraya düştü veya 50 liraya düştü, 60 liraya düştü. Afaki söylüyorum rakamı. Artık daha dibin dibini görmez tarzı bir şirket değil. Çünkü niye görmeyebilir? Yani niye her zaman en diplerde olabilir? Yani atıyorum en dibi tabii ki hepsinin 1 lira belki 0 lira ama ondan bahsetmiyorum. Yani tahtası her zaman güçlü olmayabilecek bir şirket. Çünkü yatırıma ihtiyacı olduğu için, net borcu yüksek olduğu için ara ara patron satışı geldiğinde tahtada sıkıntılar çıkabiliyor. O yüzden alım fırsatını fazla verebilme potansiyeli olan bir şirket. Aslında tam anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Yani gerçekten alım fırsatını fazla verebilme potansiyeli var. Bu da aslında ilerleyen yıllar için yatırımcısı açısından avantaj. Evet, şirketin iştirakleri var. Plan S Uydu ve Uzay Teknolojileri Anonim Şirketi var. %25'ine sahip. Kontrolmatik Teknoloji Şirketi Orta Asya'da %100'üne sahip. Gene Kamerun'da bir şirketi var. %100'üne sahip. Pomega Enerji dediğim gibi lityum pilleri üzerine çalışmalar yapan şirket %88.10'una sahip. Progresiva Enerji Yatırımları Ticaret Anonim Şirketi %95'ine sahip toplam ve perakende satış faaliyetleriyle ilgili elektrik depolama tesis kurulumu ve işletim amacıyla ilgili tesislerin kurulması vesaire bunlarla uğraşan bir şirket. Evet, aşağı doğru indiğimizde İşte Envir Enerji Teknolojileri var. Batarya teknolojileri için anot ve katot malzeme teknolojileri geliştirme şirketi. Gene mühendislik ve sistem ısı sanayi şirketimiz var. %50'sine sahipler. Robot teknolojileri bakın çok önemli ve 150 milyon TL'lik bir sermayesi var. %75'i Kontrolmatik'e ait. Pomega Enerji bu Amerika'daki şirket. %50'sine sahipler. Signum Teknoloji Tanıtım ve Eğitim. Burada mesela nedir? Tesis, kampüs, sağlık kurulumu, kamu binası, liman, hava alanı, lojistik merkezi gibi yerleşkelerin yönetimi ve operasyonel süreçleri geliştirmek. %49'una sahipler. Emek, işte yeni aldıkları bir iştirak olması lazım. Yeni aldılar diye biliyorum. Yani bir sene ya var ya yok. 19.42. Madencilik şirketleri var. 3 Yıldız, Antimon. Buradan da işte kurşun, çinko ve bakır maden ocağı üretimi gerçekleştiriyorlar. %50.1'ine sahipler. Evet, Nextopia Enerji var. Proelektrik Enerji var. Yurt dışındaki işlerle alakalı, yurt içi ve yurt dışındaki enerji ticaretiyle alakalı. Kontrolmatik Teknoloji, Enerji ve Mühendisliği şirketi var. Elektrik, mekanik, inşaat işleri, yenilenebilir ve konvansiyonel enerji, endüstriyel, taahhüt enerji depolama ve mobil transformatörler ve e-house temini ile alakalı bir şirket. Bu şirkette hatırladığım kadarıyla Macaristan'da olması lazım arkadaşlar. Daha sonra ne geliyor arkasından? Kontrolmatik Teknoloji, Enerji ve Mühendislik Joule Global Enerji Ortaklığı geliyor. Bu şirketin de %51'ine gene sahip. Kontrolmatik yani bayağı bir iştirakleri yeter arkadaşlar. Günden güne büyüyen bir şirketten bahsediyoruz. Gelelim karnesine. 6'da 3 borçluluk var. Borçluluk anlamında biraz problem var. Burada bakın zaten aşağı geldiğimizde kaldıraç oranı 70-52, cari oran 1.38. Burada cari oranı 1.5'un üzerinde, kaldıraç oranı ise 70'in altında olması gerektiğini unutmayalım. Ama dediğim gibi bu karlılıklar geldiği sürece şirket kendini ufak ufak toparlayacaktır diye düşünüyorum. 6'da 4 büyüme, 6'da 4 karlılık var. Takasına bakalım. İş yatırım, garanti ve vakıf ilk 3 sırada. Aslında City'de yani çok yakın. Birbirine hepsi mal biraz neredeyse eşit dağıtılmış. İş yatırım bir tık önde. Onun harici hepsi birbirine %1'lik farklarla yakınlar. Evet, satan neredeyse yok gibi arkadaşlar. Türk Ekonomi Bankası var. Onun haricinde neredeyse satan yok gibi gözüküyor 3 aylıkta. Peki fonlardaki durum ne? Biraz da fonlara bakalım. 2.86 milyon lotluk fonlar alım yapmış. 1.40 milyondan 4.26 milyona yükselmiş. Fon sayısında değişim yok ama bütün fonlarda çok yüklü bir alım var. Evet, başka neyi konuşacağız? Yeni iş ilişkilerine de bakalım. Bakmışken ona da bakalım arkadaşlar.
6.26 var. 12, 10, 28 gayet güzel. Yani Mayıs'tan bu yana zaten bir %50'sini toplamış diyebiliriz. %14 var. Yeni iş ilişkileri oranlarını ben açıkçası beğendim. Gelir tablosuna bakacak olursak yurt içi satışları 2 milyar 180 milyon, yurt dışı ise 877 milyonmuş. Yani fena bir rakam değil. Yurt dışı satışları da aslında bu noktada günden güne artıyor diyebiliriz. Gayet güzel ve çok yüklü bir oranda artmış. Belki bu yeni iş ilişkilerine bakarsak o noktada bir siparişlere de buradan bakabiliriz tabii yeni iş ilişkilerinden detaylı bir şekilde ama o kadar detaya girmeyeceğim ben arkadaşlar. Geri alıma bakayım, bir geri alım var mı? Evet, güzel geri alımlarda varmış ama bakın burada lot satışı da mevcut. 211 liradan lotlarda satılmış ama geri alımlarda yapılmamış değil yani geri alımlarda da ama bu eskiymiş arkadaşlar, 2023'müş, ben ona senesine bakmadım, 1 Ağustos diye gördüm direkt. Yani bu sene geri alımla alakalı bir durum şu an için gözükmüyor. Peki başka neye bakacağız? Tabii ki tekneye. Evet, şimdi şirketin hareketine baktığımızda burada bir tepe noktası oluyor. 68.90'a geliyor şirket. Daha sonra 33 liralara kadar iniyor. Tabii bunlar bölünmüş fiyatları. 33 TL'den bakın güzel bir hareketle bu noktadan ne kadar artıyor? %229'luk bir artışla 108 TL'lere geliyor. Ve 108 TL'den düşüş başlıyor. Bakın burada bir taban arayışı var şirketin. Bu tabandan sonra bir sıçrama yapıyor aslında. Ama bu sıçrama biraz fake bir sıçrama oluyor. Daha sonra tekrardan aşağı geliyor. Bakın şu anda da aynı şekilde bir taban arayışı var. Aslında Fibonacci'nin 786 desteğine şu an için tutunmuş gözüküyor. O da neresi? 49 lira 18 kuruşa. Aşağı inebilir mi? Her şirket aşağıda inebilir, yukarıda çıkabilir. Ama şu bir gerçektir ki çok pahalı noktalarda mı şirket değil. %56 düşmüş tepe noktasından. O yüzden çok öyle şey diyebileceğimiz bir noktasında değil yani. Tavan tavan gittikten sonraki bir bölümde değil şirket. Tabii bu da nedir? Yatırımcı açısından ortalama düşürme veya yeni girecekler açısından en azından bu noktalarda gelip de bu düşüşleri yaşamamaları anlamında olumlu. Ha, aşağı doğru düşüş daha da olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Ama şu bir gerçektir ki 108'den alan var, 91'den alan var, 80'den alan var, 70'ten, 60'tan, 55'ten, 50'den alan var. Siz bunların hepsinden şu an için daha avantajlısınız. Benim anlatmak istediğim aslında bu. Yoksa burada hiçbir zaman al, sat veya tut tavsiyesi vermiyorum ve 200 günlük hareketli ortalamanın da altında olması olumlu. Bunların hepsine teknik analizde hepsini birleştirip harmanlayıp temelle ona göre bir karar vermek en mantıklısı olacaktır benim dediğim.
Ben her zaman şunu söylerim. Düşüş dönemleri cesaretli olanların bir sonraki dönem için güzel paralar kazanabileceği dönemlerdir arkadaşlar. Bunu yani nasıl anlamak lazım? Şöyle anlamak lazım. Bakın şu an girin sosyal medyaya. Herkes feryat figan. Borsa bizi batırdı. Borsa bizi şöyle yaptı. Buna benzer dönemleri geçtiğimiz 5-10 senede belki onlarca kez yaşadık. Ama her zaman borsa 2 indiyse 3 çıktı. 3 indiyse 4 çıktı. Yani her zaman ne yaptı? Enflasyonu da genel olarak yendi. Eğer iyi hissedeyseniz altını da yendi, dövizi de yendi ama işte bunlar unutuluyor. Maalesef o yüzden kıymet bilinmiyor. 3 aylık, 5 aylık veya en fazla 1 yıllık periyotlara bakıldığı için ne oluyor? Borsa sürekli bir kumar yeri gibi, bir yatırım alanı değil de bir para kaybetme yeri gibi lanse ediliyor ve vatandaş, özellikle daha küçük yatırımcının borsaya gelmesi engelleniyor ve büyük fırsatlardan kaçıyoruz. Ne oluyor? İşte sen ben almıyoruz. Elin yabancısı geliyor, onu A hissesini B hissesini topluyor, parasını kazanıyor, çekiyor, gidiyor. Ama bizlerden de sabırlı olanlar yok değil. Onlar da tabii ki bunun meyvesini yiyor. Evet, videoyu bu noktada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.